Merhabalar. Bugün yine bir kurabiye yapımında sizlerle beraberiz. Evet, bugün simit yapacağız. Evet, yine bir paket yağ, bir yumurtanın sarısı, dışı için susam, bir paket yağ, bir tutam tuz, bir yemek kaşığı kadar sirke, sıvı yağ ve yoğurt, unumuz, bunda da nişastamız var. Yapımına başlıyoruz. Malzemelerimizi koyalım. Makinamızda yoğuralım. Bir karıştıralım onları. Ondan sonra da unumuzu ekleyelim. Unumuzu ve nişastamızı, kabartma tozumuzu. Tek elimle birazcık zor beceriyorum. Unumuzu ekledik. Unumuzu, nişastamızı. Evet, hamurumuz gayet kıvamında olmuş. Simit yapımı için gayet ideal. Evet, simit yapımına başlıyoruz. Biraz küçük yapalım. Önce yumurta sarısını batırıyoruz. Sonra susamı batırıyoruz.
Simitlerimiz hazır. Fırına vermek üzere hazırladım. Evet, geri kalan hamurumla burgulu simit yaptım bu şekilde. Önceki yaptığımda tepsi fırında pişmek üzere. Birazdan onu çıkaracağım, bunu vereceğim fırına. Evet, simitlerimiz de pişti. Çok güzel olmuş tatları. Tavsiye ederim herkese. Parçalanıyor. Çok lezzetli. Hamuru da çok güzel olmuştu zaten. Afiyet olsun herkese.